Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün bir tane oyun var. Adı Farkı Bul. Şimdi bu oyunu oynayacağız. Bu oyun güzel mi değil mi bakacağım. Şimdi bu ne? Hoş geldiniz falan diyor. Tamam, kabul ettik. Bu arada kısalım. Klasiği seçelim. Zaten basıyorum zaten. Başka neye basabilirim? Bak bu ne? Evet. Şimdi aradaki fark diyor bunlar. Sonra bu. Sonra evet. Başka başka süre yoktur inşallah. Evet. Bu yok. Evet. Evet, bulduk. Yey, hepini yaptık. Tamam. Şimdi buradaki fark bu. Sonra bu. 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 Sonra bu. Başka ne var ki zaten? Ha doğru, bu. Evet. Arkadaşlar sizin isteklerinizle beraber bunu devam ettireceğim. Yani oyun kolay gibi duruyor. Şimdi buradaki fark bu. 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 Hayır. Yanlış şey. What? Aa, bu. Bu. Başka ne var ki zaten? Hmm. Aa, bu varmış. Ben de diyeyim ki hangisi? Bir de aa, bu, evet. Arkadaşlar ben birazcık kör olduğum için <laughs> görmedim. Neyse, devamı bastık. Şimdi buradaki ay buradaki fark, aa canımız gidiyormuş. Bu. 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 Baca. Ondan sonra burası, evet. Evin şeyi bile görünmüyor ki. Başka bir de bu. Evet. Mesela kör değilmişim. <laughs> Oh yeah. No. Neyse açarız onu. Arkadaşlar kend... beni görmek istiyorsanız aa buradayım.
Neyse. Çıktım. Şimdi bu var. Bu var. Bu var. Sonra bu var. Bu var. Bu var. Bu var. Başka ne var? Aa tamam, bitmiş. Evet, bu arabanın eksiği Allah. Bu arabanın eksiği tabii de şu. Bu. Bu. Arabanın başka ne eksiği var? Ha evet, şu. Bulut. Bu. Sonra başka. Bu arada ne eksiği var ki arabanın? Hani ooo. Ulan var ya. Ne arabanın ne eksik? Ulan sahneye gidiyormuş. Oo. Ulan hangisi? Arkadaşlar yoruma yazın. Bunlardan hangisi de bu değil. Bu değil. Ulan sahneye gidiyor. Aa buraymış ya. Allah'ım kör gözlüğüm ya. Vay ya. Harbiden görmedim ha o çizgiyi. Ne buradaki fark bu. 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 Bura. Ondan sonra bu. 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 Yey. Mesela çok kolay bir şekilde bitirdim. Neyse. Devama tıkladık.
Hocam, bu zavallı arkadaşın ne işi var?
Lan. Ya git. Ya ben böyle ay. Lan git. Heh. Aa zor seviye. Zor seviye. Bu mu lan zor? Ee, çok zormuş. Evet evet. O kadar zor ki anlatamam. Bir de çok zor diyorlar. Ayıp ettiniz, zor diyorlar. Aa, ondan sonra hayır. Canımı kırdım. Ve bu. Evet. Bu arada şu kutuyu açacağız. Ona kafayı taktım. Şimdi buradaki bu. Ondan sonra hakikaten zormuş biraz. Burada gerçekçi fotoğraflar var ha.
Ah, ben şurası var. Başka ve bura. Başka hmm. Ha evet burası. Sonraki, ha tamam bitirmiş. Ya haksızlık, biraz daha getir ya. Biraz daha götürme. Şimdi buradaki zorluk ne acaba bu? Ondan sonra küpeye bakalım. Küpenin eksikleri var. Allah yokmuş. Bunun eksikleri var. Bunun eksiği var. Ondan sonra bunun eksiği var. Başka hangisi? Oo. Hmm, dur bir dakika. Evet. Farkı farkı iyi görmem lazım. Yoksa e, farklılıkları göremiyorum. Ay, ikinci canımı da verdim. Neyse, yapacak bir şey yok. Efsane, bak öleceğim ya. Hangisi lan buradaki eksik? Aa buymuş. Kör gözlüyüm. Ve şükür şu sandığı açabildim ya. Ne çıktı acaba? Evet. Bir ipucuyla elli para kazandım. Aman tanrım. Teşekkür ederim dedik. Şimdi buradaki fark bu. Ay! Şu. Bundan sonra bu. Ve, ve bu. Ondan sonra başka ne var? Ha evet şurası. Şurada ayakları yok yukarıdakinin. Ayakları olmadığı için havada duruyor. Ve iki tane şey var. A bu var. Ee, ve bu var. Evet tamam. Arkadaşlar sizin isteklerinizi bekliyorum. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. Hepinize hoşçakalın ve bay bay.